Herkese merhaba, ben Selman. Macera Haritası YouTube kanalına hoş geldiniz. Biliyorsunuz Macera Haritası YouTube kanalı olarak outdoor üzerine içerikler hazırlıyoruz. Araba, motosiklet, bisiklet, her türlü ekipmanla alakalı aslında içeriklere yer vermek istiyoruz ve maceraya çıkarken en önemlisi pek çok zaman arabalarımızla çıkıyoruz. İşte güvenliği sağlamak da önemli. Lafı nereye getireceksin diye merak edebilirsiniz. Bu videoda araç kamerası inceleyeceğiz. Görüyorsunuz böyle çok farklı bir tasarıma sahip araç kamerası. Uygun bir fiyatı var aslında. Öyle tasarım vay çok enteresan bir şeymiş diyebilirsiniz ama aslında çok pratik kullanıma sahip ve bu videoda onun özelliklerinden bahsetmeye çalışacağım sizlere. Öncelikle kutu içeriğinden bir bahsetmek lazım. Bu şekilde aynanızın üzerine sonradan yapıştırıyorsunuz bunu. Klipsleriyle beraber aynanın üzerine iki taraftan sabitliyorsunuz ve kolayca oturuyor. Ardından kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Tabii bunun için beraberinde gelen çeşitli aksesuarlar var. İlk önce bu geliyor. Daha sonra burada bir çakmak aparatı var. Mini USB üzerinden güç sağlıyor. Bu çakmak aparatı ile beraber kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda ön kamera değil, arka kamera özelliğine de sahip. Biz onu takmadık. Bir türlü fırsat bulamadık yapıştırmaya. Yapıştırıyorsunuz, ardından vidalayabiliyorsunuz aracınızın üzerine. Ama onu biz bir türlü yapamadık. Siz yapabilirsiniz. Onun da hem arka tarafı park etmek için kullanmak amacıyla kullanabilir ve yine arka taraftan gelen tehlikelere karşı da yine onu güvenlik kamerası gibi sürekli kayıt altında tutarak yararlanabilirsiniz. Gerçekten kullanışlı ve çözünürlük olarak yeterli bir çözünürlük sunuyor açıkçası. Bunun ayarlarına gelmek gerekirse, şimdi burada ufak bir ekran görüyorsunuz. Bu ekran her zaman açık olmuyor. İsterseniz kapatabilirsiniz. Ama tabii bu ürünün bir avantajı var. Ekranın tamamını kapsamadığı için ayna ekran açıkken de daha doğrusu gidebilirsiniz. Daha önce biz farklı modelleri de incelemiştik. Daha doğrusu deneyimleme fırsatım olmuştu. Tamamen ekran olan versiyonları da var bunların. Daha pahalı fiyata satılıyorlar ama onlarda şöyle bir problem var. Ekran açıkken kesinlikle kullanamıyorsunuz. İdare edilecek şekilde bile değil. Dolayısıyla sürekli buradan ekranı aç kapa yapmanız gerekiyor. Öte yandan ağır oluyorlar. Ağır oldukları için de bu aynanın burada üzerine sabitlediğiniz için çukurlardan geçerken bu böyle aşağıya doğru kaymaya başlıyor. Bu da istenmeyecek bir durum. Kameranın üzerinde 5 tane tuş var. Menü tuşu, aşağı yukarı, ortada açma kapama ve OK tuşu var. Buradan açma kapama butonuna cihaz açıkken basarsanız sadece ekranı kapatıyor ama çalışmaya devam ediyor. Bu güzel bir özellik. Yani ekran sürekli açık kalması gerek yok. Buradan tekrardan isterseniz açabilirsiniz. Geri görüş vesaire onları da yine buradan kontrol edebiliyorsunuz. Şuradan menüye çıkmak istiyorum. Menüye çıkınca kameranın tabii şu anda kilit özelliği aktif. Buradan oka bastım. Kayıttan çıktım. Ve şu an burada kayıtlar arasında aşağı yukarı gidebilirsiniz. Görüyorsunuz burada eski kayıtları görebiliyorum. Oynatabilirim. Oka basıp buradan oynuyor. Her kayıt 3 dakika oluyor ve bu cihazın çözünürlüğü 1080p. Zaten burada yan tarafında Full HD olarak gösteriyor.
Tekrardan geri gelmek istiyorum. Bu arada aynı zamanda şey olarak da kullanabiliyorsunuz. Arka kamerayı da kaydedebiliyorsunuz. Bunu başta söylemiştim. Hatırlatmakta yarar var. Burada mikrofonu aç kapa yapabilirsiniz. Aşağı tuşuna basarak. Otomobilinizi direkt çalıştırdığınızda çakmak gücünden elektrik aldığı için direkt kayda başlıyor. Otomatik olarak kayıt almaya başlıyor. Üst tarafında bir hafıza kartı var. MicroSD kart yuvası var. 32 GB'a kadar kartları takabiliyorsunuz. Zaten uzun süre kayıt yapıyor ve döngü şeklinde yapıyor. Yani en eski kaydı siliyor, yenisini kaydetmeye başlıyor. Hafızada oldukça böyle bir çalışma prensibi var. Yeterli olduğunu söyleyebilirim. Yani güvenlik kamerası almayı düşünüyorsanız aracınıza, böyle farklı bir tasarımda istiyorsanız tercih edebilirsiniz. Elbette bazı otomobillerde uyumluluk açısından problem yaşamanız olası. O da nasıl bir durum? Şu an mesela bu cihazın arka tarafında hemen size şöyle çevireyim. Burada bir kamera var. Bu kamerayı aşağı yukarı hareket ettirebiliyorsunuz ama sağa sola hareket etmiyor. Yatayda hareket ettiremiyorsunuz. Dolayısıyla bazı aynalara takmak istediğinizde aynanın boyutlarından kaynaklı uyum konusunda problem yaşayabilirsiniz. Bunu hatırlatmakta yarar var. Daha da önemlisi var aslında. Şu an eski bir otomobilin içerisindeyiz. Yani yeni nesil bir araç değil ve dolayısıyla iç aynada karartma yok. Karartma özelliği olan bir aynaya sahipseniz otomobilinizde işte o zaman böyle bir ayna almak zaten çok saçma olacaktır. Dolayısıyla harici cihazlara bakmanızı öneririm. Böyle cam üzerine yapıştırılan vesaire. Ama eski tarz bir otomobiliniz varsa gayet güzel alıp kullanabilirsiniz. Aynası da bu arada gayet iyi. Sorunsuz çalışıyor. Görüşünde hiçbir problem yok. Yani genel olarak iyi bir cihaz olduğunu söyleyebilirim. Hele ki fiyatını düşündüğümüzde. Ürünle ilgili fiyat ve detaylarına açıklama kısmına ekleyeceğimiz linkten göz atabilirsiniz. Aynı zamanda Macera Haritası YouTube kanalına abone olarak ve videoyu beğenerek destekte bulunabilirsiniz. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.